Daha 81 vilayetimiz, Türkiye'mizin her yeri. Dolayısıyla karış karış dolaşıyoruz Anadolu'yu, Türkiye'mizi. İşte gördüğünüz gibi Aklı Selim İttifakı dedik. Aklı selim düşünenler, yani memleketi düşünenler, milletimizi düşünenler, halkımızı düşünenler olarak hepsine saygımız var. Ama biraz önce amcamızın ismini sormadım. Ülkemizde, vatanımızda bir sıkıntı var. Değerli büyüklerim, Çomakdağlılar, bunu hissediyoruz. Sizler de bunu farkındasınız. Ama bunu sanki güllük gülistanlıkmış gibi ortalık, memleketin her yeri, vatanımız öyle gösteriyorlar. Baştakiler, yukarıdakiler. Biz de dedik ki bir sıkıntı var. Bir dakika diyoruz. Hani one minute diyorlar ya, one minute hani bir dakika İngilizce'de. Kusura bakma, sen yalan söylüyorsun diyoruz. Biraz önce de başladığımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasını okudu Aşık Veysel kendi sazıyla ve sesiyle. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini, inkılaplarını, devrimlerini etkisizleştirmek isteyen bir yapı, bir idare, bir yönetim ve de vatanımızın ve milletimizin birliğimizi ve beraberliğimizi hiçe sayıp bizleri birbirimize kutuplaştırarak, kamplaştırarak, kutuplara ve kamplara ayırmak suretiyle şu güzelim 85 milyon vatanımızı, ülkemizi, devletimizi, devlet otoritesini de böyle hiçe sayarak kendi keyfine göre, kendi babasının çiftliğiymiş gibi bu ülkeyi, bu toprakları, Anadolu'yu, Türkiye'yi idare etmeye çalışan bir yapıyı ben sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten ortalıkta bir sıkıntı var memlekette. Biraz önce amcamız dedi ki, Çomakdağlı olarak, hep beraber olarak dedi, yumruğumuzu bir yere vurarak dedi, toplu halde birleşerek bu beladan kurtulmamız lazım dedi. Aynen böyle dedi. Sadece memleketimizin değil, Türkiye'nin değil, bu coğrafyanın, Orta Doğu'nun, dünyanın başına böyle bir gaile var. Sizler de bunu çok iyi hissediyorsunuz, farkındasınız değerli Çomakdağlılar. Onun için sizleri ayrı ayrı ben konuşturmak istedim. Zaten benim İçişleri Bakanlığımızın ve Muğla Valiliğimizin kaymakamlıklarca ve Yüksek Seçim Kurulu benim ismimi ilk defa böyle listeye alarak partisiz Cumhurbaşkanı adayı diyerek yollara düştük. Meydanlara çıktık işte şu anda gördüğünüz gibi. İnşallah soyadım İmamoğlu olmasa bile babam emekli imam, kendim de emekli imam olduğum için İmamoğlu imam olarak, Selim Hoca olarak ve Selim Yıldız olarak huzurunuzdayız, karşınızdayız. Karış karış dolaşıyoruz ama umudumuzu yitirmedik. Umutsuz değiliz. O yüzden Hep beraber diyoruz ki umudumuzu yitirmeyelim, kaybetmeyelim, moralimizi bozmayalım. Hani gecenin en karanlık olduğu bir vakitten sonra, hani zifiri karanlık diyoruz ya değerli Çomakdağlılar, vatandaşlarım, büyüklerim, gecenin en zifiri karanlık olduğu andan sonra şafak çok yakınmış. Tan yerini ağarmasına, güneşin doğmasına çok az kalırmış. Aynen öyle. Her gecenin bir sabahı var. Her gecenin bir gündüzü var, güneşi var. Her kışın bir baharı var. Bunun önüne kimse geçemez. Allah'ın kanunu doğada, tabiatta. Onun için bu karanlık günlerde, bu sıkıntılı anlarda bir gün bitecek. Buna inanıyoruz. Bu inancımızı yitirmiyoruz. Bu duygularla, düşüncelerle inşallah her şeyin çok güzel olduğunu ve olmaya başladığını, sizin şurada şu bekleyişleriniz de bize umut veriyor. Vatanın ve memleketin her yanında böyle bir arayış var, bir bekleyiş var. Vatandaşımız, yurttaşımız, halkımız, milletimiz bir şeyler bekliyor. Artık tabir yerindeyse değerli kardeşlerim, vatandaşlarım, usandılar millet, bıktılar artık, yeter artık diyorlar. Dolaşıyorum ben sahadayım, televizyona bu adam çıktığı zaman televizyonun düğmesini kapatıyorum diyor. Bu kadar nefret edilen, bu kadar bıkmış ve usanmış bir halk ve millet olarak artık yeter diyoruz. Dur diyoruz. Dur. Durmayacaksan ve durmazsan 85 milyon Türk milleti, Türk halkı seni durdurmasını çok iyi biliriz diyerek yollardayız ve meydanlardayız. Bizleri bugün yalnız bırakmadınız. Oturuşlarınızla karşımızda destek oldunuz ve moral verdiniz. Evet, uzaydan bir lider mi bekleyeceğiz? Veyahut Avrupa'dan, dünyanın başka yerlerinden bir lider mi bekleyeceğiz? Yani baştaki bu kötü yönetime, baştaki bu azdıkça azan, şımardıkça şımaran bir şey var, adam var yani. Şımardıkça şımarıyor, azdıkça azıyor. İşte şu anda biz meydandayız. Ama bakınız maskelerimizle, ben de biraz önce maskemi çıkardım. Ve mesafemizle, hijyenimizle kurallara uyuyoruz. Evet, öyle değil mi? Ama umurunda değil. Beştepe'nin huzuru, tamam mı? Hani Demirel rahmetli derdi ya, Çankaya'nın şişmanı derdi Özal'a. Ben de ondan esinlenerek Beştepe'nin huzuru diyorum yani. Beştepe'nin. Ha. Oralarda hala milletin içinde bulunduğu bu sağlıkla ilgili meseleyi hiçe sayıp umuruna takmadan benim dediğim olacak, her şey benden sorulur, tek adam, tek adam benim, benden başka yok diyerek kendini bir şey zannederek ortalıkta görünüyor. Ama ben karşınızda bir adayınız olarak, 13. Cumhurbaşkanı adayınız olarak, 3. Milenyum Cumhurbaşkanı adayınız olarak diyorum ki sen Erdoğan hocaysan, Tayyip hocaysan diyor ya, ben diyor İmam Hatip okudum diyor. Kur'an'ı eline alıp da böyle Allah'ın adını anıyor. Kur'an'dan insanların efendim duygularını sömürüyor, alet ediyor. O güzelim dinimizi, Kur'an'ımızı, Allah'ımızı ve Peygamberimizi, kutsal değerlerimizi siyasetine alet eden bir Beştepe'de bir adam var. Ben de diyorum ki sen Erdoğan hocaysan ben Selim hocayım dedim. Ha, öyle öteki liderlere benzemem dedim. Çıktım meydanlara, düştüm yollara ve karşınıza geldim Çomakdağlılar. O yüzden inşallah bu adamın nasıl zaafı olduğunu, nerelerden bunun etkisiz hale getirilip elinden bu emanetin alınabileceğini Allah'ım inşallah bize o kabiliyet yeteneği verdi. Kendimizi ego şişmesi yapmıyorum ama yakındır. Çok yakındır. Ben şimdi kamerayla, kameramanımla sizlerin yanınıza gelerek sizlerle konuşmak istiyorum müsaade ederseniz. Ki müsaade etmezseniz de geliyorum yanınıza. Bir şeyler söyleyin. Vatandaşın durumunu dünyadan izlesinler, tanısınlar herkes. Öyle korkmak yok. Sindirilmiş bir durum görüyorum ortalıkta. Niye sindirilmişiz? Niye korkuyoruz yani? Ben bir yerde dedim. Bu adam da aman diyorlar bana, Erdoğan şunu yapar, ya Erdoğan şunu yapar, AK Parti diyorlar, hükümet aman ha kork. Niye korkacağım dedim ben. Sizler de öyle diyorsunuz değerli büyüklerim, Çomakdağlılar. Bu da aynı Allah'ın yarattığı bir sperm anasından ve babasından benim gibi bir insan öldüğü zaman cenazesi kokuşacak. Yani niye korkacağız yani bu insandan? O yüzden korkmayacağız. Mehmet Akif Ersoy'umuz, İstiklal Marşımızın yazarı, İstiklal Marşımızın başında ne diyor? Korkma sönmez bu şafaklarda diyor. Korkma diyor. O yüzden korkmayacağız, konuşacağız. İşte biz de platform olarak Birleşik Demokratik Platformu dedik. İnsanlar konuşa konuşa Türkiye dedik. Konuşmaya geldik, hep beraber konuşacağız inşallah. Allah hepinize razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben ayrı ayrı sizin yanınıza geleceğim. Buraya çağırsam, mikrofonda bir şey söylemek isteyen var mı içinizde desem, gelmek isteyenler olur, istemeyenler olur. Eğer buyurun serbest mikrofon, gelin bir şeyler söylemek isteyen varsa gelsin konuşsun mikrofonda. Var mı içinizde? O zaman ben ayağınıza geliyorum müsaadenizle. Sırayla şöyle konuşalım bakalım. Sizlerin de duygularınızı, düşüncelerinizi almak istiyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet.
Ben içinden geldim.
Bir şey diyemeyeceğim usta.
Öyle mi? Tamam. Amca çok güzel bir şey söyledin. Bu amcamızı ben Allah razı olsun. Alkışlayabilir miyiz bu amcayı? Alkışlayalım hep beraber. Evet. Demin söylediğin sözü söyle. Bir zahmet. Heh.
Birleşim yapın, birleşim yapın, birleşim yapın. Size başka hiçbir şey söylemiyorum ben. Sizin kurtulma, Türkiye'nin kurtulması, bu adamdan kurtulması için birleşim, birleşim, birleşim.
Evet.
Başka bir şey demeyeceğim.
O kadar.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Güzel söyledin. Bir şeyler söyleyeyim.
Allah hayırlısı nasip etsin.
Amin. Amin.
Sağ olun. Allah yol açık versin.
İnşallah yol açık. Allah razı olsun. Sağ ol. Yetiyor zaten. Amin. Eyvallah. Çok sağ olun. İnşallah.
Aynen aynen başarılar.
Başarılı.
İnşallah hayırlı olur.
İnşallah hayırlı olur.
İnşallah hayırlı olur.
Allah yolunu açık etsin.
Çok sağ olun. Amin.
Allah yolunu açık etsin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hoş bulduk. İnşallah her şeyin çok güzel olduğu günlere doğru hep beraber.
Ya şimdi
Heh. Buyurun.
bu işin biraz erken olduğunu ben öyle hissediyoruz biz. Arkasından acaba bu neden doğdu erken?
Ama bu yani daha seçim erken.
Biraz
Bu Türkiye'yi
Seçim.
daha zaman o
tanıyacak bu adam. Nerede?
Bu tanıtım, bu tanıtım. Seçim değil.
Muğla vilayetinde olmuyor bu.
öyle mi?
Sadece burası değil. Türkiye 81 vilayeti dolaşıyoruz. Buralarda sizin yanınıza geldik. Ha, tanıtım.
Yani ileride bir toplum halinde bir durum olabilir gibisine.
Arkaya vaziyet düşersiniz.
Olabilir. Ha, inşallah. İnşallah.
O açıdan konuştum yani.
Efendim? Bir şey mi söyledin?
Arkaya
Yok, gördüm. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben o konudan konuştum.
Ben ayağınıza bugün dedim ki Çomakdağ'dan bir şey alalım.
Muğla milletvekili olsan Muğla olur bu iş.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı olunca da
Olmadığı için Türkiye Heh.
Türkiye. Dolaşıyoruz zaten. Daha Kahramanmaraş'a gidiyoruz. Adana, Ankara'dan her yerle gidiyoruz.
Bu da var başkanım, bu da var.
Dolaşıyoruz.
fedakarlık yapıyorsun.
Fedakarlık ne yapalım? Bu ülke bizim. Bu vatan bizim.
Allah sıhhat, selamet versin.
Evet.
Önce o.
Heh. Allah razı olsun. Evet. Çünkü gelecek nesillerimiz, gelecek çocuklarımız bizden bir şeyler beklerler. Öyle değil mi?
Evet.
Allah yardımcı olsun.
Amin. Beni 6 ay, aylarca cezaevinde yatırdı. Hiç suçsuz yere. Hiç suçum yok benim. Ondan sonra beraat verdi bana. Benim gibi cezaevlerinde, hapishanelerde yatan ne insanlar var biliyor musunuz? O yüzden zalim bir idare ve yönetim var. Bunu çekinmeden, korkmadan söylüyoruz. Başımızda zalim var. O yüzden bundan nasıl kurtuluruz, ne yaparız, ne ederiz diyerek hep beraber düşünmemiz lazım. Hep beraber karar vermemiz lazım. O amca çok güzel söyledi. Bölük pörçük olmayız. Bir yere toplanacağız. Öyle değil mi?
Ben onu demek istedim.
Uyandıracağız birbirimizi, uyanacağız.
Şimdi sormasayım aslında
Buyurun. Milas'tan meşhur Akvanlık'tan. Geyik Barajı, Ortaköy, Akvanlık.
ha öyle mi? Ha. Tamam. Yani bilelim tabii herkes de bunu
Allah razı olsun. Tabii biz biriz yani. Biz bir şey broşürlerimden de vereceğim size. Siz almadınız değil mi?
tabii onları dağıtsan al, evet al.
Mehmet Yıldız misin?
Evet, onlardanım ben. Onlardanım ben. Kazım abi, Mustafa Kemal, broşürlerden getirsene biraz.
Bunların bir tane olması yararı var.
Evet. Tabii, tabii.
Alim Yıldız.
Onun. Efendim?
Alim Yıldız.
Tabii, bizim annemin amcaoğlu oluyor. Bu memleketin çocuğuyuz. Yani Milas'ın. Milas'tanız yani.
Tanıyoruz biz de.
Buldun mu hocam? Ha, getir onlardan bir tane.
Hoş bulduk.
Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtını beraber bir daha dinleyelim. Kamera da çeksin. Çomakdağ'ın güzelliğine her tarafa duyuralım Türkiye'ye ve dünyaya.
Şarkı kitabı Aşık Veysel tarafından Atatürk'ün ağılı.
Ağlayalım Atatürk'e bütün dünya kan ağladı.
Bunu söylüyor.
Bastılar Müslüm ülke kendiler can ağladı.
Bunu
Sivas'ın bu dünya fani Tanrı'nın aslanı hani silinmeyecek mahluka hepsi birden ağladı.
Atatürk'e söylemiş.
Sivas'ın bu dünya fani Tanrı'nın aslanı hani
Yaşlandırdığını söylemiş bunu. Değil yaşlandırdığını.
Aşık Veysel bunu söyleyen Atatürk.
terk eder ağladı.
Evet. Bugün ben aranızda bulunmaktan çok mutlu oldum. Çok yani gerçekten bana cesaret verdiniz, moral verdiniz. Büyüklerimiz olarak sizlerin dualarınızla, sizlerin böyle morallerinizle daha bir güç alıyoruz, daha bir moral buluyoruz.
Tabii evet. İnşallah, inşallah. İnşallah.
Eyvallah. Allah tabii.
Hayırlı olur. İnşallah hayırlı olur.
Geliyor.
Ha tamam.
Yeter be, yeter derler.
Ketendere'den mi o? Orada telefoncu bilgisayarcı var bir tane.
Buyurun.
Ha. Onun yanında berber var. Yanında bir
Bir berber de gitmem.
Benim terzi var. Terzi var fırçada. Terzi. Aynı dükkanın.